Evet, yanımızda Irmak Kazuk var. N T V Spor'un ve Doğuş'un, Doğuş grubunun önemli silahlarından.
Selam.
Ee, Kendisine organizasyonla ilgili, ligle ilgili, e, takımla ilgili neler düşündüğünü sormak istiyorum.
Ee, önce organizasyonundan başlayalım o zaman. Ee, biz şimdi bu sene ilk defa giriyoruz. Gerçi yıllardır e, bir şekilde takip etme şansımız oluyor. Çevremizde çok, çok arkadaşımız bu ligde top koşturuyor. Ee, bizim de yıllardan beri katılmak istediğimiz bir organizasyondu. İçine girince e, çok daha ciddi, çok daha rekabetin e, güzel olduğu ve e, her detayın düşünüldüğü aslında bir organizasyon olduğu e, dikkat çekiyor. E, biz şu ana kadar sadece bir maç oynadık. Bugün ikinci maçımıza çıkacağız. İlk maçta e, geçen senenin finalisti galiba İş Bankası ile oynadık.
Evet, finalist.
E, ilk maçımızda yenildik. Daha biz iki üç haftadır zaten antrenman yapıyoruz. E, bakalım toparlanınca herkesin biraz yavaş yavaş artık ısınması lazım. Buna ben de dahil yani. E, zaman içerisinde herhalde bakalım sıraları zorlamaya çalışacağız.
Evet. Gayet iyi bir takımımız var. Zaten yani şeyde oynamış, hep altyapılarda oynamış, senin gibi işte çok fazla oyuncunuz var.
Evet. Evet.
Ben de çok başarılı olabileceğinizi düşünüyorum.
Yani bakalım şu anda gerçi iki tane önemli eksiğimiz var. Bir tanesi Ahmet Acar, bir tanesi de Berk Şenkan. Ee, onlar şimdi herhalde ilk turu bay geçecekler.
Muhtemelen geçince.
Ee, yani onların yokluğunda da biz iyi bir derece elde edebiliriz diye düşünüyorum. Onlar gelince asıl e, takımın diğer elemanları da biraz ritmini bulursa enteresan bir şeyler <laughs> yapabiliriz.
İyi olabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz sene şampiyon antrenörü Alper Önder de takımın başında.
Evet, Alper abi.
Onun da e, büyük tecrübesi var ligde.
E tabii canım o zaten e, sadece geçen sene değil, ondan önce birkaç sezondur da galiba yanılmıyorsam.
Yani yarı final, final oynadı.
Evet.
E, Price'da evet, üst sıralarda oynadı.
Genelde üst sıraları zorlayan takımlarda görev yaptı.
Aynen.
E tabii şimdi onun gelişi de bize bir avantaj. Ligi tanıyan, e, oyuncuları tanıyan, rakip takımı tanıyan, e, hani nelerin yapılabileceğini, nelerin yap- yapılmasının mantıklı olacağını bilen, bizi de maç içerisinde uyaran birisi. E, bakalım Alper abi de çok önemli bir e, artı bizim için bence.
Evet.
E, o zaten her maçtan önce bizi uyarıyor. Hani ne yapılması gerektiğini, ne yapılmaması gerektiğini. E, ilk turda neler olabileceğini, ikinci turda neler olabileceğini. Ee, bakalım herhalde zamanla hep birlikte takım olarak gelişeceğiz diye tahmin ediyorum.
Bol şans, başarılar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.